Şimdi kendine özgün bir tavrın var, kendine özgün bir ifade şeklin var. Bu özgünlük senin hayatın hangi döneminde sana katıldı?
Ben mahallede bir taneydim, sınıfta bir taneydim. Böyle bir biriciklik, bir tane ve ayrıksılık hali çocukluğumdan itibaren geldi, geldi beni bu yaşlara kadar getirdi.
Yoga da yapıyorsun, egzersiz de yapıyorsun. Biraz o tarafı birazcık daha açar mısın bize?
Aslında yapamadığım şeyleri yapıyorum.
Büyümek istiyorsak, gelişmek istiyorsak konfor alanının dışına çıkmak gerekiyor. Sen de tam oraya nokta atışı yaptın ve sen bunu bilinçli olarak, hani bunu bilerek mi yapıyorsun yoksa hani 45'ten sonra böyle bir hani içsel vahiy geldi de ona mı kulak verdin?
Sonuca odaklı mısın yoksa sürece odaklı mısın? Genel olarak hayatta sen nasıl bir insansın? Bunları bilirsen hayat sana bildiğin yerlerden gelmeye başlıyor.
Hı hı. Peki annelik sana neler kattı?
Kendimle ilgili daha çok çalışmaya başladım. Bu çocuklar öyle ağaç çocuğu değil, bu çocuklar tablet çocuğu.
Hı hı.
Bir kere bu çocuklar dijital yerli, biz göçebeyiz.
Selam, hoş geldin. Sen de hoş geldin Akasya Asıltürkmen.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın Elif'ciğim?
Teşekkür ederim. Seni gördüm, daha iyi oldum.
Oh.
Çok tatlı bir enerjin var. Seni ekranlarda izliyoruz, Instagram'dan takip ediyoruz. Görünen bir tarafın var, bir de görünmeyen çok büyük, kocaman bir tarafın daha var aslında. Evet. <laughs> Şimdi kendine özgün bir tavrın var, kendine özgün bir ifade şeklin var. Bu özgünlük senin hayatın hangi döneminde sana katıldı? Ne ile oluştu bu özgünlük?
Bence kendimi bildim bileli böyleydim. Zaten özgünsündür ya da değilsindir. Belki zamanla daha çok kendini ifade etmeyi öğrenirsin.
Hı hı.
Yani kendimi bildim bileli çocukluğumdan beri ben Akasya gibiydim zaten. Akasya da dikkat ettiysen damgalı eşek gibi bir isim. Yani çok güzel bir isim ama çok fazla tercih edilen bir isim değil.
Hı hı.
Caddelerde işte ne bileyim apartman ismi falan olarak daha çok tercih edilmiş. Doğal olarak ben mahallede bir taneydim, sınıfta bir taneydim. Böyle bir biriciklik, bir tane ve ayrıksılık hali çocukluğumdan itibaren geldi, geldi beni bu yaşlara kadar getirdi. Yani özgünlüğüm doğuştan. <laughs> Hepimizinki gibi.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ben aynı zamanda numerolojiyle ilgileniyorum. Bir numeroloğum aynı zamanda.
Oo, yaşasın.
Şimdi aslında biz bu hayata gelirken ismimizi seçerek geliyoruz. Yani bu dünyaya ismimizi seçiyoruz ve diyoruz ki sen bana bu ismi koy. Hatta bazen şey denir. Aslında işte annem benim adımı şu koyacakmış, sonra babaannem gelmiş böyle yapmış denilen kısımda da aslında onu biz ona söyletiyoruz.
Hı.
Şimdi dedin ki Akasya zaten gerçekten de öyle. Akasya hani ne bileyim bir sokağı, bir caddesi.
Peki neden Akasya ve sana Akasya ismini kim koymuş?
Babam koymuş ve ismimin hikayesini çok geç öğrendim ve dedim ki anne ben tiyatrocuyum, bu şimdi mi söylenir? Çünkü bir radyo tiyatrosunda arkası yarında Akasya diye İspanyol bir karakter varmış. Oradan akıllarına gelmiş. Ben zannediyordum ki bahçede akasyalar var. Herhalde ondan falan. Soyadım da Arık aslında. Akasya Arık. 17 yaşında konservatuvarı kazandığım sene babam soyadını değiştiriyor ve Asıltürkmen yapıyor. Amcalarımla falan hiçbir ilişkim kalmasın deyip böyle bakın ki şu işe, evet dünyanın en zor soyadlarından biri olan, aman öyle değil deme öyle. Çünkü kimse soyadımı doğru söylemiyor. Çünkü asıl Türkmen olduğu için Asil Türkmen, Aslı Türkmen, Aslı Türkmen bile deniyor. Aslında ben Akasya Arık'ım. Ama asıl Türkmenim de. Yani hepsini artık çok seviyorum ve sahipleniyorum. Zaman zaman yanlış, mesela koskoca dergi kapağına yanlış yazıldığında değiştireceğim lan bunu falan dediğimde oluyor tabii ki. Ama genel olarak artık bilinçli bir spiritüel olarak şunu biliyorum ki Akasya olmamda, Arık olmamda, sonra asıl Türkmen'in gelmesi de tesadüf değil. Yani içinde görevlerim var, beni tanımlayan şeyler var, hepsi var biliyorsunuz.
Değil, gerçekten tesadüf değil. Evet, biraz da oradan bahsedelim mi? Çünkü ben seni birkaç kez farklı alanlarda da denk geldik. Hatta yayına başlamadan önce biraz konuştuk. Spiritüel konularla da ilişkilisin ve sen hayatında pratiği oturtmuş ve pratikle devam eden bir insansın.
Hı hı.
Zaman zaman videolarını görüyoruz. İşte yoga da yapıyorsun, egzersiz de yapıyorsun. Biraz o tarafı birazcık daha açar mısın bize?
Aslında yapamadığım şeyleri yapıyorum. Yani yaparken beni tıkayan, zorlayan, yapmakta güçlük çektiğim alanlarda alan açmakla ilgileniyorum. Özellikle son zamanlarda becerebildiğim şeyleri değil, tam tersi. Ben bunu hiç yapamam dediğim şeyleri yaptığım bir dönemdeyim. Mesela 3 top çeviriyorum. Juggling. Ben hiç jonglör olacağımı düşünmezdim. Çünkü vücut dengem bunun için çok müsait diye düşünmezdim. Ya da mesela pole dance yapıyorum şimdi. Pole dance dediğin şey bayağı yer çekimine meydan okumak. Aslında benim için hem onun koreografisi hem de üst beden gücüm o kadar yüksek değil. İnan ki her derste perişan oluyorum ama biliyorum ki o yapamadığım ve çok acemi olduğum her alanda büyük bir şifa var. Yani oradaki o merhemi, oradaki bana gelen büyük bilgeliği kabul ediyorum. Ama inan ki giderken büyük bir neşeyle falan gitmiyorum. Ama çıktığımda hep büyük şükür duyuyorum, şükran duyuyorum, büyük bir neşe ve mutluluk duyuyorum. Yani ilk kez top çevirmeye başladığımda ağlayarak güldüm. Yani böyle büyük bir neşe olamaz. Doğal olarak kendimi böyle yapamayacağımı düşündüğüm alanlarda zorlama bende 45 yaş sonrası hediyesidir. Önceden öyle değildi. Kabiliyetlerim üzerinde uzun uzun pratiklerle ilerlemeyi tercih ederdim.
Hı hı.
Şimdi Beceremediğim şeyler üzerinde uzun pratiklerle devam etmeyi tercih ediyorum.
Bu aslında bizim özellikle kişisel gelişimcilerin mottosudur ve ödevlerimizdir danışanlarımıza verdiğimiz, biliyor musun? Çünkü bir alanda, yani her alanda bu, hani özellikle bir şey diye belirtmek istemiyorum. Büyümek istiyorsak, gelişmek istiyorsak konfor alanının dışına çıkmak gerekiyor. Sen de tam oraya nokta atışı yaptın ve sen bunu bilinçli olarak, hani bunu bilerek mi yapıyorsun yoksa hani 45'ten sonra böyle bir hani içsel vahiy geldi de ona mı kulak verdin?
Bu süreç içerisinde, çünkü çocukluğumdan beri kendimi yetiştiriyorum bu konularda özellikle.
Hı hı.
Bu süreç içerisinde zaten o bilgi paket olarak geliyor.
Hı hı.
Bu eğitimin bir parçası olarak geliyor.
Hı hı.
40'lı yaşlarımdaki farkındalıkla şimdi kendini bilmek, kendin olmak bir bilgiyken bir eyleme dönüşüyor.
Hı hı. Hı hı.
Tapınaklarda boşuna yazmıyor kendini bil.
Hı hı.
O kendini bil zannettikleri kendini bil, kendini bil, yani o kadar ruhban bir şey, çok teknik bir şey. Kendine dışarıdan bir göz olarak bakmak oldukça teknik bir şey. Bununla ilgili işte beyin, nöroloji kitapları falan var. Yani mesela sen panik hallerinde nasılsın?
Hı hı.
İkinci kişiyken mi daha iyisin, karar veren kişiyken mi daha iyisin? Sınav sende nasıl bir etki yaratıyor? Rekabet olan işlerde sonuca odaklı mısın yoksa sürece odaklı mısın? Genel olarak hayatta sen nasıl bir insansın? Süreçte mi varsın yoksa sonuçta mı varsın? Bunları bilirsen hayat sana bildiğin yerlerden gelmeye başlıyor.
Hı hı. Şimdi bunları bilmek dediğin aslında bu bir noktada farkındalıkla meşhur olan bir şey.
<laughs> Evet. Biraz farkındalık anlattım.
Evet, yok çok güzel de anlattın. Aslında çok keyifliydi seni dinlemek. <laughs> Şimdi farkındalık, ben bir nefes koçu olarak en çok sorulan sorulardan birisi neden nefes? Hani nefes zaten alıp veriyorum. Şimdi nefesi fark ettiğinde zaten hayatı fark ediyorsun.
Hı hı.
Peki sen bu farkındalık esnasında, bu farkındalık evrelerinde nefesle çalışıyor musun? Nefes pratikleri var mı hayatında?
Çok şanslıyım, ben oyuncuyum.
Hı hı.
Bir gün bir kampa gitmiştim. Karakaya'daydı galiba. O kampta birkaç egzersiz yaptırdılar.
Hı hı.
Bir tanesi bizim tiyatroda yaptığımız bir sandalye, sıcak sandalye egzersizinin aynısıydı. Sonra kahkahalar attık, sonra da ağladık. Bu da yine tiyatro egzersizlerinden biridir.
Hı hı.
Ve yine nefes, biz zaten sahnede ayakta durmak için diyafram nefesini kullanmak zorundayız. Bizim pranayamalar var ya, bizim okulda akrobasi hocamız bize güneşe selamdan ve nefesten sınav yapıyordu zaten.
Evet.
Sebebi yani, ve kendisi hem akrobasi hocasıydı hem iyi bir yoga hocasıydı.
Hı hı.
Sebebi yine bir oyuncunun en çok ihtiyacı olan şey vücut farkındalığı, nefes farkındalığı. Yani sen de biliyorsun ki vücudumuzun merkezi bu bölge.
Bu bölge, evet.
Bu bölge. Eğer göğüse kaçtıysan zaten çok ileri gitmişsin. Endişedesin. Hep gelecek planı yapıyorsun.
Öfke de aynı zamanda.
Öfke buralardaysan öfkedesin, endişelisin.
Hı hı. Hı hı.
Ama diyaframdaysan biliyorsun ki o nefes, aldığın nefesi bir ekonomik kullanabilirsin, idareli kullanabilirsin. İkincisi söylediklerin karşıya daha rahat geçer. Üçüncüsü güç kaybetmezsin. Yani kondisyonlu şekilde sahnede hareket edebilirsin.
Hı hı.
Bunların hepsini hayata da uygula. İşte o yüzden oyunculuk eğitimi, eğer gerçekten bir oyunculuk eğitimi alıyorsanız, yani herhangi bir dizi oyunculuğundan falan bahsetmiyorum.
Çok güzel. Hı hı.
Sahnede olmaktan bahsediyorum. Bir dansçı, bir oyuncu, bir opera sanatçısı zaten biraz ruhbandır. Biraz maneviyatı güçlüdür, zaten vücuduyla ilgileniyordur. Zaten bakın etraftaki şu an spiritüel çalışmalar yapanlara, opera sanatçısı vardır içlerinde, tango yapan vardır, tiyatrocu vardır.
Hı hı.
Çünkü zaten bilgi doğru şekilde kullandığın zaman bedenini akar.
Aynen öyle. Kök çakra çünkü zaten ben alanı karın bölgesi kök çakra.
Hı hı.
Yani ben varım dediğinde zaten daha da çok parlıyorsun.
Yani aslında solar plexus, yani kök çakra da canımız. Yani kök çakra hem cinsellik hem o ilk doğuş, ilk kök, hayat, bir varoluşumuz.
Varoluş, evet ben.
Solar plexus yani bütün o diyaframın olduğu alan da yaratıcılık zaten. Buradan parlıyor her şey. Yani aydınlanmak için aslında bir sanatçının ihtiyacı olan tek şey bütün olarak vücudunu kullanmak. Zaten pırıl pırıl ki sahnede. Yani demiştik ya biz bu arada daha önce de benim programa konuk oldu. O yüzden biraz daha rahat konuşuyoruz. Bir insan hazırsa şifa ona geliyor. Ya şifaya bile hazır olmak gerekiyor.
Aynen öyle.
Yani o sahnedeki sanatçı o yüzden parlak. Parlak olduğu için sahnede neye bakarız doğada? Işıltılı olan şeylere, pırıltılı olan şeylere, sesi güzel olan kuşlara.
Evet.
Sahnede olmasının sebebi o. Oraya hazır çünkü.
Oraya hazırlanmış çünkü.
Oraya hazırlanmış ve potansiyelini göstermeye çıkıyor. Bakın siz de benim gibisiniz. Ben hayat amacımı bulduğumda gerçekten çok hoşuma da gitmişti. Benim hayat amacım <laughs>
Nedir senin hayat amacın Akasya?
insanlara ışık olmak, onlar aydınlandıkça parlamak.
Çok güzel. Aslında kaynaktan aldığını bir noktada kullanıp paylaşmak ve paylaştıkça onun tekrar sana geri dönmesi ve daha çok büyümek.
Evet. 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 Ya verdiğimi aynı zamanda almak. İnanın sadece vermek çok kibirli, üstüne üstlük akışı bozan bir şey.
Dengeyi bozan bir şey.
Reiki üstadının söylediği gibi, o diyor ya, Usui miydi? Reiki Usui usta mıydı?
Evet.
Usta diyor ki, önce ben zaten bir doktordum, bir hekimdim ve bunu öğrendim. Bana bu evrenden geldiği için herkese paylaşmak istedim diyor. Ve çok büyük fakirlik yaşıyor, sağlık sorunları yaşıyor. Bu nasıl olur diyor ve en nihayetinde o bilgi de kendisine geliyor.
Hı hı.
Ve bunu insanları akredite edilmesi gerekecek şekilde şifalandırmaya karar veriyor. Ve o yüzden Reiki'nin bir maddi karşılığı vardır. Ve bu maddi karşılığı almaya başladıktan sonra Çark yine dönmeye başlıyor ve sağlıklı şekilde hayatını sürdürüyor. Ve zaten çok mütevazı da bir hayatı oluyor. Ama şifa akıyor.
Hı hı.
Neden? Çünkü insanlar değer bilmek için almalı ve vermeli. Sadece vermek ne demişler? Allah'a mahsus.
Bir de bununla ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Biz bir enerjiyiz aynı zamanda biliyorsun. Şimdi verdiğim zaman aslında maddesel de görünse ya da enerjitiksel olarak da görünse hepsinin birbiriyle bir bağlantısı var. Bu sefer kendi kabın boşalıyor.
Evet.
Ve evren boşlukları hiç sevmez. Bizim kurslarımızdaki en mottolarımızdan birisidir. Evren boşlukları hiç sevmez. Eğer sen onun karşılığını, ben burada sana bir şey yaptım ya da sen bana bir şey yaptın, bunun karşılığını almazsan orası boş kalacak ve evren o sırada ne varsa heybesinde sana onu atabilir.
Çünkü sen seçebilirsin orada ne alacağını.
Evet, aynen. Evet.
Oraya ne dolduracağını seçmezsen orada hazır depoda olanlardan gelir.
Olanlar artık hastalık mı olur, felaket mi olur orasını bilemiyoruz.
Evet.
Peki <clears throat> hayatta başına gelen ya da böyle yaşadığın her şeyde onu güzelce böyle bir harmanlayıp sindirip onu ışığına katmışsın. Işığını parlatmışsın. Bu oyunculuk eğitiminde de böyle. Peki annelik sana neler kattı? Annelik seni nasıl dönüştürdü? Neye evirdi ya da evirmeye devam ediyor? Çünkü bu uzun bir yolculuk.
Çocuklar 25 yaşına kadar, evet 25 çok uzun bir süre değil mi? Anne ve babasının, yani ebeveynlerinin realitesinde yaşıyorlar. Başına ne geliyorsa çocuğun, çok tuhaf ama bir gerçek.
Hı hı.
Annesinin ve babasının o bilinçaltı dünyasında yaratıp hayatına aynaladığı şeyleri yaşıyor çocuk.
Hı hı.
Yani aslında ben çocuğum olunca anneliğin ne kadar, daha net söylemek gereken şey, daha ciddi bir sorumluluk hissettim. Çünkü bir spiritüel olarak dedim ki ha Akasya, bu çocuğa düzgün dosyalar bırak. Yani darma duman, işte baba sorunu, o bu, ata, zart, zurt, bunları paket paket karışık şekilde buraya önüne yığma. O yüzden kendimle ilgili daha çok çalışmaya başladım. Daha doğrusu daha özenli çalışmaya başladım.
Hı hı.
Sorumluluk bilincinde çalışmaya başladım. Yani o çocuğa vereceğin, evet yemek de önemli, bilgi önemli, onu örnek olmak önemli. Çünkü keçi tırmanıyor, yavrusu bakıyor. Keçi tırmanıyor, yavrusu bakıyor. Yani sen ne yapıyorsan çocuk onu tekrar ediyor. O yüzden önce oturup kendi dağınık olan bilinçaltımı, ilişkilerimi, kendimi, hayata, ilişkilere bakışımı düzenledim. Ve şöyle bir dönüp bakıyorum 8 seneye, bir çocuk yetiştiriyorum ama en çok kendimi yetiştirmişim. Ve çok da işe yaramış. Evet, bana böyle bir katkısı oldu. Zaten o da benim öğretmenim. Sağ olsun, iyi ki geldi.
Evet.
Ama ben dediğim gibi çok da küçük bir yaş değil, 25 yaş. Ben yetişkin olduğumu düşünüyordum. Hatta 18 yaşında da yetişkin olduğumu zannediyordum ama aslında Çocukluktan yetişkinliğe geçiş, gençlikten ya da işte neyse o 25 yaşında, 24 yaşında, 24-25 yaş arasında oluyor.
Hı hı.
Ve o zamana kadar ben örnek olmakla sorumluyum. Bu süreçte de ama kendimi bildiğim gibi, yani şunu yapmalıyız, bunu yapmamalıyız diye değil. Ne yapıyorsam, nasıl halimle. Yani ben bugün eğer sigara içiyorsam <sniffs> diye söndürüp ondan sonra çocuğuma yalnız sen sigara içemezsin, benim paramla içemezsin falan gibi öyle boştan, hariçten gazeller okuyamam. Yani benim ana bir hayatımdan ötelemem lazım icabında.
Örnek olman lazım. Evet.
Ben enstrüman çalmıyorsam, ben bilmem kaç dil konuşmuyorsam, ben o kurs kurs gezmediysem çocuğu kurs kurs gezdirmemin nafile olduğunu söyleyeyim yani. Evde sen gerçekten seni görecek kitap okumuyorsan çocuğa kitap oku diyemezsin. Sen beslenmen konusunda karmaşık karışıksan çocuğu elinden abur cuburu çekip alamazsın. Çünkü o seni görüyor.
Ve senin gördüğünü yapıyor. Gerçekten keçi tırmanıyor, yavrusu da arkasından bakıyor.
Yavrusu bakıyor.
Gerçekten öyle ve şu anda günümüzde en sıkıntılı şeylerden bir tanesi çocukların tablet ve telefonla vakit geçirmesi.
Ben bu arada tablet ve telefon, bu arada ben tabletteyim, telefonum yani telefon, tablet benim şeyim değil ama Pera'da tablette. Ama ben ne yapıyorum? Ötelemiyorum. Bir kere hayatının bir parçası ya, bu çocuklar öyle ağaç çocuğu değil, bu çocuklar tablet çocuğu.
Hı hı.
Bir kere bu çocuklar dijital yerli, biz göçebeyiz. Bunu kabul edeceksin ama bir, hangi kaynaklara ulaşıyor?
Hı hı.
Bir de o kaynaklar yapıcı mı? Onun öğrenme sürecini destekliyor mu? Yani sadece oyunun içerisinde online oyunda mı, yoksa işte efendim bir tane dil sitesinden aynı zamanda Japonca ve İtalyanca'yı eğlenerek öğreniyor mu? Ben onların hepsini dengeliyorum ve keşife ve yeni bir şeyler öğrenmeye yönelik uygulamalara yönlendiriyorum. Çünkü bu çocuklar bir kere inanılmaz derecede her şey ellerinde ya, her şey önlerinde.
Evet.
Kaç boyutlu oynuyor, ne yapacak o bebeği? Yani bizim saatlerce oynadığımız tel maşa onun umurunda değil. Okey, tel maşa diyor yani. O çocuğa onun zeka seviyesinde, formatında bir şey sunmadan elinden tableti alırsan Allah cezanı versin der sana bir noktada.
Formatında bir şey sunmak lazım. Hı hı.
Yani sen ona alternatif güzel, lezzetli bir şey sunmadan elinden cipsi bilmem neyi paketleri alırsan ileride uyuşturucu bağımlısı olur. Vallahi. Yani engellemek.
Yani evet, burada birlikte vakit geçirmek bence de engellemek değil ama aynen dediğin gibi yani ona daha kıymetli bir şey sunmak ve aynı zamanda burada o sevgiyi de hissettirmek. Yani <clears throat> sadece hani bunu hazır olarak değil ama çünkü çocuklara sorumluluk verildiğinde bu çocukların daha başarılı olduğu da gözlenmiş aynı zamanda.
Evet.
Bunlar çok kıymetli.
Tabii ki ya, çocuğa sorumluluk ver zaten. Ama kendi sorumluluğunu ver. Yani çocuğa vereceğin sorumluluk şu. İşte Odanı topla. Dan daha fazla odasını toplamayacak. Çünkü odasını toplu olmasını istemiyor. İstemiyorsa istemez ama yani o şeyini çıkartıp orada öyle bırakamazsın donunu, mintanını ya da ne bileyim teşekkür et insanlara asansörde. Ben mesela Pera'ya çok belli konularda karışıyorum. Çünkü çocuk ya utanıp böyle oluyor. İyi günler diyoruz Pera'cığım ya biz diyorum ben zaten dediğimi duyuyor.
Hı hı.
Siz diye konuşuyor Pera. Ben ona siz diye konuş demedim. Çünkü beni görüyor. Ben birileriyle siz diye konuşuyorum.
Hı hı.
İyi günler, hoş geldiniz, beş gittiniz. Sosyal niteliklerini kazandırıyorum ona. Ay bizim çocuk biraz vahşidir deyip bırakmıyorum. Ama yani der misin ki mükemmel bir annesi?
Ne kadar güzel.
Sıfır mükemmel bir anneyim. Yani öğreniyoruz biz de. Ben de anne şeyinde diplomasıyla anne olmadım yani. Bu da süreçte.
Ama en azından elinden gelenin en iyisini yapıyorsun. Sürekli öğrenmek ve gelişmek. Aslında sürekli bir yoldasın. Yani bu anneliği de bir yolculuk olarak algılamışsın anladığım kadarıyla.
Yani açıkçası tamam güzel ama mesela bu çocuklar öz bakımı sevgi olarak algılıyorlar.
Bence en güzeli de bu yani.
Bunu fark ettiğimde bayağı canım sıkılmıştı. Çünkü ben zaten kendim sevmiyorum ki iş yapmayı, bayılmıyorum yani.
Hı hı.
Çocuk yani sen onun anne bitti deyip gelip tuvaletinin işte ondan sonra poposunu yıkayıp sildiğinde ve şeyini çektiğinde o diyor ki annem beni seviyor diyor.
Tabii.
<laughs> Bunu fark ettiğimde çok böyle şey olmadı. Böyle dedim ki aa, öz bakımı sevgi olarak algılıyor. Yani onu anneannenin vermesini istemiyor, bakıcının vermesini istemiyor, senin vermeni istiyor. Oralarda işler biraz karışıyor. Yani her şey o yüzden modern, hem modern anne olacaksın, hem hayatta aktif şekilde yer alacaksın. Hem de o çocuğa süper analık yapacaksın. O kadar öyle olmuyor ama kalan sahalar bizimdir.
Çok tatlısın ya. Bilinçaltının konusuna değindin aslında, biliyor musun? Hani bu çocuk bunu öz bakım olarak, hani öz bakımın sevgi olarak algılıyor. Bazıları da mesela bunu değer vermek olarak da algılayabilir. Yani biz o 0-7 yaşta anne karnında dahil olmak üzere en çok karşılaştığım şeylerden bir tanesi mesela işte ebeveyn bir lavaboya gitmiş, kapı kapatılmış ya da mesela işe gidiyor, kapı kapatılıyor, çocuk 2 yaşında ya da 1 yaşında emekliyor.
Evet. Hı. Hı hı.
Diyor ki annem beni görmedi.
Evet.
Görülmeme travması.
Evet.
Yani bir çocukla bir yetişkin beyni gerçekten çok farklı işliyor. Çok tatlı bir sohbetti. Çok güzel aktı. Yani gerçekten çok tatlısın. Doyamadık sana biz.
Ay rica ederim ben de.
İnşallah en yakın zamanda ben tekrar almak isterim seni.
Tabii ki seve seve.
Sizlerin de eğer soruları varsa lütfen yorumlara bırakmayı unutmayın. Bizi beğenmeyi, takip etmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı da hatırlayın. Hepinizin gönlüne şifa olsun. Görüşürüz.